Hız testini bu düz yol, daha doğrusu düz denmez de buna. Hız testini bu düzgün yolda deneyeceğim. Bakalım kaç göreceğiz. Telefonuma GPS yükledim. Daha doğrusu hız göstergesi. İkisi de aynı şey büyük ihtimalle zaten de. Yok, aynı şey değil. GPS başka. Neyse. Hız göstergesi yükledim. Şöyle göstereyim. Şöyle. Şu şekilde. Böyle bir şey yükledim. Ben bunu sol elimle tutacağım bir yere sabitleyemediğim için ama size böyle çevirip göstereceğim kaç gördüğümü. Şimdi başlayalım. Gördünüz mü bilmiyorum ama kesiciyle rahat 15 saniye falan gittim. Tam tamına 51 kilometre hız gösterdi. Yani tahmin ettiğim gibi 45 ile 55 arası bir şey düşünüyordum zaten. 51 kilometre böyle küçük bir şey için bence 51 kilometre hız böyle küçük bir şey için bence gayet güzel. Bu arada Lastikler önemli. Lastiklerin hava basıncı hız göstergesi için çok önemli. Ben lastiklerin üzerinde yazan hava basıncını basıp öyle denedim. Tam tamına 51 kilometre hız, 51 kilometre hız gördüm. Tabii bu sizi tatmin eder mi bilmiyorum ama beni tatmin ediyor. Zaten benim hıza gerek ihtiyacım yok bu alette. Ben zaten hareket, ön kaldırma, yan kaldırma ya da rally yaptığım için gerek yok. Bence 51 kilometrede hız da bayağı gayet güzel. 50 cc motordan daha hızlı gidiyor. Gayet güzel bir orandı bence. Almak isteyenlere tavsiye eder miyim? Gerçekten alan kişiler tatmin olacağına eminim. Ben bunu 2 yıldır falan kullanıyorum. Ha, sorunlar yaşadım mı? Evet, yaşadım. Bunları da detaylı bir şekilde bir videoda derleyip size göstereceğim, anlatacağım tek tek hepsini. Dediğim gibi hız göstergesi videosu bu kadardı. 51 kilometre hız. Hayırlı olsun. İyi günler. Beni takip edip abone olmayı unutmayın. İkisi de aynı şey. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. Şimdi de eğlence.